Hak gelecek, batıl zain olacak. Ben Avram, vaat edilmiş toprakların üzerinde nefes alan bütün düşmanları öldüreceğim. Aynı da aynı. Sen mi sen? Gazze'de tek bir canlı bir bırakmayın. Nereye gidiyor bu ordu? Büyük savaşımızın başlayacağı yere. Gazze'ye. Demersin şunları! Hepsini boğazlarından vuracağız yiğitler. İslam sancağını birlikte dikeceğiz burçlara. Mevtut amca, Askalan'a el koydum. Gazze hududunda yeni bir yurt kuracağım. Türk obalarına gideceğim. Başta böyleler Hepsini bizimle beraber Gazze hududuna yerleşmeleri için ikna edeceğim. Selahaddin'le birlik olmayacağız. Git ve Selahaddin'in adamlarını öldür. Şimdi sıra sizde. Andolsun ki intikamını alacağım. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Bugün TRT 1'de